Kalça. Kalçanın resmini çekemedik. Torakal 10, L2. Crista iliaca ile trokanter majör arası. Dolayısıyla crista iliaca'dan trokanter majörün üzerinden geçecek şekilde bir daire yapabilirsiniz. Crista iliaca, iliumun en üst seviyesi, trokanter majör bir daire yapabilirsiniz. Soyunan bir arkadaş olursa gösterebilirim. Buradan inguinal bölgede, inguinal ligament boyunca gidebilirsiniz. Gidebildiğiniz yere kadar hastanın izin verdiği ölçüde. Sonra hastanın arkasında da o taraftaki sakroiliak eklemi alabilirsiniz. Bunu lokal olarak yaparsınız. Aynı zamanda kalçada palpasyonla ağrılı yerler alırsınız. T10, L2'yi alacaksınız beraberinde. Eğer visceral komponentler devreye girmişse T6'ya kadar çıkabilirsiniz. T5'e kadar çıkabilirsiniz. Diz T10'dan başlıyoruz. L3. Her zaman bir iki segment yukarıdan başlayıp bir segment aşağıdan bitirebiliriz. Dizin iki eklem kompartmanı var. Bir patellofemoral, iki tibiofemoral eklem. Dolayısıyla patellofemoral eklemde ise sorun, patellayı içerisine alacak şekilde bir daire çiziyoruz. Quadril yapıyoruz. Eğer tibiofemoral eklemde ise sorun, diz ekleminin proksimalini ve distalini içine alacak şekilde aynı dirsekte olduğu gibi birer bilezik geçiriyoruz. Eğer her iki eklemde de problem varsa o zaman patellayı alıp bu ikisiyle beraber tamamlıyoruz lokal olarak. Bunun yanında tabii ki her zaman genelde medial ve lateralde palpasyonla ağırlı noktalar bulursunuz eklem çizgisi boyunca. Buradaki ligamentlerin, menisküslerin yapışma yerleri ve yumuşak dokuların yapıştığı yerlerdir. Burada palpasyonla ağırlı olan yerlere de quadril yapabilirsiniz. Ayak bileğinde eklem çatalı, talus çatala girmiştir böyle. Bu şekilde girmiştir talus. Dolayısıyla bu girdiği yeri alacağız. Yani çatalın medial ve lateral kondillerin talusta olan eklem yüzünü alacağız. Segmenti de T10 L5.
Eğer bunda da visceralden kaynaklanıyorsa o zaman T5'ten T6'dan başlayabilirsiniz.